Merhaba arkadaşlar. Bugün FC 26 düzenlediğim turnuvada çeyrek finalle beraberiz. Çeyrek final kura çekimiyle beraberiz. Biliyorsunuz ki takımlardan El Nasır, Roma, Arjantin, Fenerbahçe, Paris Saint-Germain, Liverpool, Almanya ve Kulüp Brugge elenmişti. Geçen takımlar da Galatasaray, sonra El Hilal, Arsenal, sonra Bayern Münih, Lombardi FC yani Inter, sonra Real Madrid, Marsilya ve PSV olmuştu. Şimdi kura çekimini yapacağız. Ha, geçtik tabii. Yani git. Fenerbahçe nasıl yenildi ya? Yenmesi lazım Bayern Münih. Ben öyle düşünmüyordum ama ya. Öyle mi? Hadi git artık. Neyse arkadaşlar, kura çekimine başlıyoruz. Önce çekiyorum. İlk takımımız kim olacak? Çekiyorum. Ve kim çıkmış? Arsenal çıkmış. Arsenal'ın rakibi kim olacak acaba arkadaşlar? Geliyor. İkinci takımımız. Açıyorum. Ve Marsilya. Arsenal Marsilya maçı. Bundan sonraki videomuz olmayacak. Çünkü nedenini videonun sonunda açıklayacağım. Şimdi yeni takımımız geliyor. Ve PSV Eindhoven geldi. PSV Eindhoven'ın rakibi kim olacak? Çekiyorum. Ve çektim. Lombardi FC oldu. Inter yani PSV Inter maçı. Yeni çıkan takımımız Bayern Münih. Bayern Münih kimle oynayacak acaba?
Geldi. Ne çıktı? Galatasaray. Bayern Münih Fenerbahçe'yi elemişti. Şimdi yine Galatasaray'la oynuyor. Yani Bayern Münih şansına iki tane Türk takımı çıktı. Şimdi sona kalan takımlarımız hangisiydi? Unuttum şu an. Ve çekiyoruz. Ne çıktı? El Hilal. El Hilal çıkmamıştı. Yorumlara yazın. Son takımımız neydi? O bayağı ciddi bir takımımızmış. Çekiyorum ve Real Madrid. Real Madrid oldu sıradaki takımımızda. Şimdi arkadaşlar ben artık sadece tatillerde atabiliyorum. Yani okulların tatil olduğu zamanlarda FIFA videosu atabiliyorum. O yüzden bazı zamanlar değişik değişik videolar gelebilir. Yani sömestr'a kadar 15 tatile kadar FIFA videosu gelmeyecek. Bunu söylemiş olayım. Eşleşmelerimizi bir daha açıklayayım. Arsenal ve Marsilya eşleşmemiz vardı. Sonra PSV ve Lombardi FC yani Inter eşleşmemiz vardı. Sonra Bayern Münih Galatasaray eşleşmemiz vardı. Ve son olarak El Hilal Real Madrid eşleşmemiz vardı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün diğer arkadaşlarımız yok maalesef. Bugün çeyrek finaldeyiz artık. Görüşürüz.